Yunus'a bir soru sorayım mı?
Çok kısa olsun, şu Papa'ya da bir geçelim.
Yunus, e, az önce e, bir bildiriden bahsettin. İşte son maddeleri, yapay zeka vesaire. Doğru mu anladım? Sayfalar dolusu bir...
Doğru, çok uzun, çok çok uzun bir bildiri.
Ha.
Yani Afrika var, e, ticaret var, yapay zeka var, uyuşturucuyla mücadele var, göç, her şey var içinde.
O, o,
Ukrayna, Gazze, hepsi bulunuyor.
Hmm.
o zaman e, gördüğüm kadarıyla okuma imkanın oldu. Böyle çok göze batan, e, hani bu konu önemli dediğin o bildiride ne var?
Yani burada e, kesinlikle domine eden bu G yedi zirvesini Ukrayna'ya verilecek olan kredi Rus varlıklarının üzerinden, ki ona geleceğiz diye tahmin ediyorum.
Hmm.
E, Fulya açmıyorum şimdiden.
Evet, evet, evet.
Ve, e, ve burada benim en gözüme çarpan şunu söylüyor G yedi liderleri: Ukrayna'daki zarar dört yüz seksen yedi milyar dolar diyorlar toplam bu zarar. Gazze ile ilgili tabii şey var yine, ateşkese burada bir atıf var. Ateşkesin desteklenmesi ve buna geçilmesi. Ee, Rusya ile ilgili savaşın kınanması var yine. Çin'i özellikle yine hedef alıyor G yedi. Çünkü Çin'in Rusya'nın savunma sektörüne desteğini sonlandırması çağrısında bulunuyorlar.
Hmm.
İsrail'e uluslararası hukuka uyması çağrısında bulunuyorlar.
Hmm.
Ateşkes önerisinin desteklenmesi, iki devletli çözüme bağlılık, bunların hepsi var ve bunun dışında bölge bölgede ayırmışlar. Afrika'yı ayırmışlar, Pasifik bölgesi, hepsini de, e, detaylı olarak, evet, hepsini detaylı olarak vermişler.
Daha önce defalarca duyduğumuz ama hiçbir zaman eyleme dönüşmeyen şeyler yani. Yani. Peki şu Papa'ya geçeyim Coşkun Hocam. Şimdi tarihte ilk kez bir ruhani liderin G yedi zirvesine katılmasının anlamını soracağım size.
Geçelim.
Şimdi Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis bugün e, G yedi zirvesine hitap etti ve hitap eden ilk Papa oldu aslında. Bir G yedi zirvesine hitap eden ilk Papa oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da el sıkışarak sohbet ettiler. O anlar geliyor bir yandan da ekrana. Bir yandan şimdi e, Masum Hocam size de soracağım. Erdoğan ve Papa neler konuşmuş olabilir? Ve aynı zamanda şimdi tarihte ilk defa oluyor ya bir ruhani liderin G yedi zirvesine katılması. Bunun anlamı nedir, ne olabilir? Beyler sizi oturtayım, beni Masum Türker'le baş başa bırakın. <laughs> Oley, gel. Gel, bağ geleceksin.
Kalkacak mı?
Evet evet gelecek, gelir.
Buyurun Sayın Bakan.
Ya papa, bana papayı mı konuşturacaksın?
Ya ben tanıyorum onu, gelir hadi. Lütfen ya. Ha? Ne?
Papayı mı konuşturacaksın?
Evet. <laughs> Hadi gel. Şimdi ne konuşulmuş olabilir?
Şimdi, şimdi bir kere, bir kere bakın.
O el sıkışma, o sohbet anı.
Bu toplantılarda, ikili görüşmelerde hal hatır sormaktan
Hı hı. Evet.
e, bir iki sorun dışında bir şey konuşulmaz.
Hmm.
Yani neden konuşulmaz? Çünkü hiçbirisi bir şey konuşmaz ki biraz sonra yapacağı konuşmalar dinlensin diye.
Tamam.
Yani bu yalnız burada değil, tüm bu toplantılarda ve bu toplantıların dizaynı da böyledir.
I M F'te de böyledir. Dünya Bankası'nda da böyledir. Birleşmiş Milletler'de de böyledir. Oturan liderlerin arkasında onların gruplarından insanlar olur.
Hı hı.
Bakın mesela burada Cumhurbaşkanı mı oturuyor, arkasında bizim Dışişleri Bakanı.
Evet.
Brezilya'nın arkasında kendi ilgili bakanı ya da Dışişleri Bakanı ya da Büyükelçi.
Hı hı.
Şimdi buradaki bu zirvenin özelliği şu, Papa'nın da ötesinde. Bu çağrılan ülkelerle birlikte G yedi ülkelerinin tek başına karar almak yerine karara katılımcı sağlamayı hedefliyor. Yani süreçler böyledir. Katılımcı var. Tek başımıza almadık.
Tamam, tamam söyledikleriniz güzel ama Papa'nın orada olmasının nedenin anlamı ne?
Tanıştık. Şimdi Papa'nın e, e, nerede yapılıyor bu?
İtalya.
İtalya'da. Vatikan nerede?
E tamam, o yüzden mi diyorsun?
İtalya gayet normal. Yani şimdi e, bu burada Papa da, yani bu kadar devlet çağırıyorsun.
E,
Papa da bir devletin başkanı orada. Bakın.
hı.
Bir devletin başkanı. Vatikan devletinin başkanı, yani bir nevi cumhurbaşkanı, o dini olmakla birlikte. Ve Papa'nın burada bulunması diğer birkaç ülke dışında, diğer ülkelerin tamamı Hristiyan ağırlıklı ülkeler.
Hı.
Onları da tatmin eden bir yapıdır. Yani bir kere burada e, Meloni davet ediyor ya, bir kere ev sahibi olduğu için davet ediyorlar. Ama buradaki İtalya'nın bir atağı var kendi iş politikası açısından.
Tamam.
İşe Papa'yı da katmış. Papa'yı da katınca hani şu anda yükselen sağ kendi ülkelerinde vesaire, bu büyük bir primdir.
Hı hı.
Şimdi Papa'dan burada yaptığı konuşma önemli. Yani Papa'nın kiminle ne konuştuğu değil, biraz evvel söyledi e, Yunus Paksoy, bu on beş sayfayı bulan bildiri taslağı bir günde hazırlanmadı.
Hı hı.
Bu toplantılara gelene kadar yapılan hazırlıklardır. Çünkü bu toplantının bir özelliği var. Biraz sonra gündemde tartışacağız. Hani Yunus Paksoy dedi ya, konuşacağız. Rusya'nın parasına, el konulan parasından elli milyarın kredi olarak Ukrayna'ya verilmesi.
Hı hı. elli milyar dolar. Evet.
Şimdi bu neden önemli, bu kadar katılımcıyı bulundurman lazım? Eğer böyle bir davranış içinde olmazsan, bırakın B R I C S'i, yani hani Gürbüz Bey haklı olarak B R I C S'in önemini dikkat ettirdi.
Hı hı.
Diğer bütün para birimlerinin depolandığı yerlerde, zengin depolandıkları yerde güvensizlik olmaya başlar.
Hı hı.
Çünkü burada buna benzer nerede yaşıyoruz? İran'ın parası dondurulmuştur. Başka kimin parası dondurulmuştur?
Kore'nin parası dondurulmuştur. Hani bizi de ilgilendiren, bugünlerde konuşuyoruz ya, gri bölgeden çıkacağız. Yani o gri bölgeler bu para dondurulmayla ilgilidir. Devre, devre dışı çıkartmakla ilgilidir. Hani P A F T'ın aldığı anlaşmalar. Çünkü orada terörle, terörün finansmanında rol almış oluyorsun. Senin devlet olarak da yaptığın faaliyetler. Bakın hiç kimse İsrail'in parasını donduralımı gündeme getiriyor mu? Burada Coşkun Başbuğ defalarca konuşmasında İsrail'e terör devleti diye üstüne basa basa söylüyor. Hani kendisini böyle gördüğüm için diye söylüyorum.
<laughs> Kendisini öyle gördüğü için.
<laughs> E, terör devletinin parasını da kimse donduruyor mu? Dondurmuyor. Ama burada Rusya'nın parasını donduruyorlar. Rusya da haklı olarak ne diyor? Hırsızlık diyor.
Hırsız diyor. Evet.
İşte bu hırsızlık kavramının dışına çıkması için Papa ilahi böyle konuşmalar filan yapıyor.
Ha.
Yani e, gerçi bu paradan bahsetmeden insanlık, göç, sahip olmak vesaire. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Papa ile konuşmasının esas önemli özelliğini kimse söylemiyor.
Ne?
Bir ay evvel, bir ay evvel gönderilen mektup.
Ver, verir misiniz o görüntüyü? İşte.
Ha, yani bizim bir ay evvel gönderdiğimiz mektup dolayısıyla şu anda büyük ihtimalle Papa o mektup hakkındaki görüşlerini söylüyor. Dikkat edin. Yani e, o mektupta Cumhurbaşkanı Gazze olayında Papa'nın aktif olmasını talep ediyor. Bu yönüyle baktığımız zaman aslında Papa bunun bakın yüz ifadesi, el sıkışı vesaire, keşke burada olsa da bu psikologlar yapıyorlar ya.
Evet. Arkadan Meloni'nin de o memnuniyeti bu arada bak gülümsüyor.
E tabi ve Papa'nın e, Cumhurbaşkanı'nı e, adeta takdir eden o mektuptan dolayı bir yaklaşımı var.
Hı hı. Hı.
Yani e, şey açısından Meloni de zevkten dört köşe.
Hı.
Böyle
Evet.
birinci parti olmanın <coughs> şeyiyle, havasıyla da ileri gidiyor. Bu yönüyle baktığımız zaman bakın yani konuşması, yaklaşımı vesaire şey.
Ya Gökhan ya.
Papa da Arjantinli değil mi?
Evet evet Arjantin.
Arjantin değil mi?
Arjantin.
Ha, Arjantin başkanı da orada.
Ya yeri gelmişken bir şey söyleyeyim de Sayın Bakanım, sözünüzü kestim. Arjantinli dediniz. Orada Arjantin Devlet Başkanı Milei de var.
E onu söylüyor.
Evet.
O Milei yeni seçildi biliyorsunuz. Aşırı sağcı bir şeydir. Bir anda Amerikancı e, yanıyla da tanınır. E, şöyle bir özelliği var. Yanılmıyorsam iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç o yıllarda Papa için şey demişti. Tanrı'nın evindeki kötülüklerin sahibi adam, embesil demişti Papa için. Şimdi bugün de Papa'yı gördüğünde gidip elini öpüp şey demiş. Siz dünyadaki en büyük Arjantinlisiniz. Böyle de garip bir çelişki var.
Yani bu bu yönüyle baktığımız zaman hani bu konuşmalarda genellikle, çünkü neden bu önemli? Ee, Cumhurbaşkanıyla konuşması, Papa Cumhurbaşkanı'na yakın bir yerde oturmuyor konuşurken.
Bir de o da o da önemli, dikkat edin, yuvarlaklar.
Peki şimdi görüntüleri yorumlamaya devam edeceğiz ama kısa bir araya gidelim. Aradan sonra yine konuşalım.
Yani dayanamadım, beni de kaldırdı.
Da konuştuk dedik. Papa'nın dedikodusunu yaptık.
<laughs> Niye sesli konuşmuyorsunuz dedikodu?
Hayır, dedim ki e, orada gazeteciler de var, fotoğrafçılar da var.
Tamam.
Macron orada biriyle konuşuyor.
Ha.
Macron nerede?
Tam arkada şeyle
Macron da arkasında
Ha şu arkada.
Birleşik Arap
Birleşik Arap
Ha vay eyle.
Emirlikleri'yle konuşuyor.
Emirlikleri ile ya da şeyle, evet Birleşik Arap Emirlikleri ile konuşuyor.
Hmm.
Erdoğan'a bakışları da iyi değil.
Bak şöyle var, şöyle bir şey yapıyor değil mi?
Yalnız o
Şöyle bir
Herhalde
Macron
şey yapıyor.
burada var ya, burada
mektuptan falan, Gazze
Ha.
mektuptan bahsediyor,
kesinlikle mektup konu.
konusundan falan bahsediyor.
mektup.
Yani biz hep burada hayal hayal ediyoruz.
Mektuptan bahsedin.
Mektupla birlikte e, Gazze ana konu olduğu için muhakkak Gazze konusunda
Dudak okumaya çalışıyoruz.
Çok kısa abi, ne yaptın?
yaptıklarını
O kadar kısa da konuşmuş olabilirler mi?
Hayır, hani değil, bir şey söylüyorum. Bak el, el böyle filan, hani birisi olsa vücut
Gazze konusunda yaptıklarını
Ha
dilin,
destekliyorum gibi.
gibi belki de öyle bir sarf.
yani e, yarın kullanılırsa bu yine birisi işaret dilini de şey yapsın.
Ama bu konuda da iyisin bence Masum Hocam. <laughs> Beden dili yorumlama konusunda.
Şimdi efendim neden neden ben bunu böyle görüyorum? Bu tür toplantılara <clears throat> hem sivil
Sayın Selvi'yi böyle verebilir misiniz dostlar?
sivil toplum örgütü mensubu olarak katıldım. Evet. Hem gazeteci olarak izledim zamanında, hem de bakan olarak katıldım.
Hmm, evet.
Yani bu işlerin nasıl yürüdüğünü, neyin nereden çıktığını, nasıl çıktığını anlıyorsun.
Bu işleri bilirim diyorsun yani. Ha?
Yoksa şeyinde değilim, e, yapısında.
Evet.
Mesela dikkat et, orada yalnız fotoğrafçı evet. sokuyorlar. Şey, e, yorum yapacak gazeteci sokmuyorlar. Onu söyledim Gürbüz Bey'e.
Ha, sadece fotoğrafçı var arkada, değil mi? Peki.
Yani as ha, tamam Abdülkadir Bey bir konuşsun sonra ben konuşayım.
Abdül, Abdülkadir abicim buyurun, kestik size.
Tamam.
Bir müsaade edelim bir Sayın Selvi.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Şş, doğru, ben hani Masum Bakanımın söylediği gibi e, Sayın Cumhurbaşkanı bir mektup yazmıştı. Papa'nın ona değindiğini düşünüyorum. Fakat Papa orada e, e, Sayın Cumhurbaşkanı ile bunu paylaştı. Fakat zirvedeki konuşması bir hayal kırıklığı. Yani zirvede Papa'dan beklenen bir ruhani lider olarak e, Ukrayna'da savaş devam ediyor.
Hmm. Yapay zeka ile ilgili konuştu değil mi Abdülkadir abi?
Yapay zekayla konuştu ve yapay zekayla, yani şey bilişim uzmanı gibi yapay zekanın etik değerlere katkısı, insanlığa verebileceği zararlar, sağlayabileceği faydalar hem cezbedicidir yapay zeka hem dehşet verici. O nedenle adaletsizliği getirebilir, büyütebilir. Ya yapay zekayı orada başka konuşacak yetkililer olabilir ama ben doğrusu Papa'dan, ya Gazze'de çocuklar ölüyor kardeşim.
Sen ne alaka yani? Ya evet. Hiç savaş, Gazze, Rusya, Ukrayna bunlarla alakalı hiçbir konuşması olmadı değil mi?
Yani Gazze'de insanlar açlıktan ölüyor yani. Tabii yani Ukrayna Hiçbir konuşması yok. Yani Gazze ile ilgili bir çağrı yapmıştı zirveden önce. En azından o çağrıya uygun olarak çıksa deseydi ki ya elli tane çocuk hastanede açlıktan öldü. on beş bin çocuk öldü. kırk bin kişiyi katlettiniz deseydi bir ruhani lider olarak çok şey olurdu.
Yani ya.
O açıdan benim için Papa'nın katılması e, iyi oldu fakat bir hayal kırıklığı oldu.
Hayal kırıklığı oldu.
Onu da belirtmek isterim.
Ya tabii ya, ilk defa şimdi bir papa katılıyor.
Şimdi Pap, Papa'nın şöyle Papa'nın
Abi bahsetsene Gazze'den ya, savaştan, açlıktan, ölümden,
Ama bakın Papa'nın
Papa'nın şöyle bir özelliği var.
katliamdan.
Papa'nın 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 konuştuğu bir e, toplantı, diğerlerinin konuştuğu toplantı temalı toplantılar.
Yapay zeka ne abi?
Yani birinci oturum, ikinci oturum
Evet.
Tamam da o da oturuma niye katılıyor?
şeklinde. Ama bakın, bakın.
Onlar önceden belirlenmiş.
Yani ben
Bakın, bakın.
Tamam.
tamam önceden müdahale
O, o, o da diğer
Aç, aç,
edilemez
diğer diğer
açılış
Masum Hocam.
diğer temalı toplantıyı tercih eder.
konuşması, açılış konuşması yapsa yapar onu.
Ee, yani bilişim uzmanı değil ki Papa. Yani bir dini lider.
Onu o oturuma kim yazdı,
İnsanlık için
O, o, o,
davet etti?
e, ne söyleyecek?
o yapay zekayı kutsadı e, Abdülkadir Bey.
E, o, o, o şey yapar yani. Yani
Yok yok.
Allah'ım ya Rabbim ya.
kendisi bir bilgisayar mühendisi falan değil.
Değil ya, ne alakası var ya?
Ben, biz tabii Papa'nın ne konuştuğunu tam bilmiyorduk.
Tabii.
Şimdi öğrenmiş olduk ama dediği gibi yapay zeka konusunda konuşacak en son kişi Papa olması lazım.
Tabii tabii.
Evet ya, ne alakası?
Yani burada Papa'nın buraya daveti e, bana göre esas maksadı Meloni'nin barışı, kardeşliği getirecek bir süreçte söz sahibi yapmaktı. Hani o konuşma konularını kim dağıttı, neye göre belirlendi bilinmez. Ama ben e, Papa'nın yerinde olsam, yapay zeka da olsa konu mutlaka lafı oraya getirirdim.
Tabii.
Çünkü esas ihtiyaç olan husus savaşların son bulması, e, katledilen ve soykırılan insanlarla ilgili insanlık adına adımlar atılması ve bunun da sen tam merkezisin.
Tabii.
Yani Hristiyan dünyasına buradan vereceğin bir mesaj birçok fay hattını hareketlendirir.
Şimdi orada bir şey var Coşkun Bey, ben geriye dönük konuşuyorum. Şimdi Papa'nın e, pazar ayinlerinde yaptığı balkon konuşmaları vardır. Önemli Hristiyanların önemli günlerinde yaptığı e, konuşmalar vardır.
Doğru.
O konuşmalarının özellikle son birkaç yıldır bu yapay zekanın, o teknolojinin geldiği noktanın e, özellikle de Hristiyan ailelerden gelen şikayet, yani çocukları bağımlı hale getirdiği, insanların karar verme yeteneklerini ellerinden aldığı, dolayısıyla o mutluluk dediğimiz şeyi ellerinden alıp makinelere bağımlı hale getirdiği yönde hep şikayetler vardı. O şikayetleri sık sık o ayinlerdeki konuşmasında dile getirerek e, kendi kamuoyunu, Hristiyan kamuoyunu uyarmaya çalışıyordu. Bu bir. İkincisi, Meloni'nin gençliğinden beri tüm papaların o ayinlerine, Vatikan Meydanı'ndaki ayinlerine, o işte üyesi olduğu gençlik örgütlerinden itibaren gidip katıldığı, Papa Francis'le de çok yakın bir ilişki kurdu. Çünkü kendisini çok koyu bir Katolik olarak tarif eder Meloni.
Zaten tavırlarından belli.
Evet, dolayısıyla onu oraya çağırmasının temel nedenlerinden bir tanesi bu.
Aralarında
Pata, Papa'ya olan bağlılığını ve İtalyanların nezdinde.
Fakat fakat Gürbüz Hocam, ha Gürbüz Hocam, tabii Gürbüz Hocam şurada benim sizin değerlendirmenize bir itirazım yok ama Papa'ya itirazım var. Burası Papa'nın Vatikan'daki bir pazar ayini değil. Papa orada ayin yapmıyor, ayin yönetmiyor. Kendi Hristiyan tebaasına, mensuplarına, dindaşlarına bu konuda telkinlerde bulunabilir. Ama benim ondan bir Müslüman olarak beklentim insanlık namına Papa'nın orada, ya Ukrayna'da da çocuklar e, katlediliyor ve bu savaşın devam etmesi için kaynak aktarıldı. O kararın e, anlamı nedir?
Evet.
Siz savaşın, biz size para vereceğiz demektir. En azından din adına e, bir şey söylemesi lazımdı. E, Gazze'de insanlar katlediliyor, orada bir şey söylemiyor. Yani bu bir uluslararası zemindi. Ve bu savaşın arkasındaki en büyük destekçileri, devlet başkanları oradayken bir dini otorite olarak onların yüzüne karşı siz çocukları katlediyorsunuz, kadınları katlediyorsunuz, masum insanları öldürüyorsunuz.
Tabii. Evet, hatta duygusal bir konuşma, çok daha böyle duygusal, tesirli bir konuşma yapması gerekiyordu.
Artık bu bitsin deseydi, o dediği için bitecek değildi. Tabii
Hani
çok da etkili olur.
O dediğiniz
böyle evet, etkili olurdu tabii
kendi saygınlığını
haklısınız.
canım, yüreğe dokunan bir
artırırdı. Yani o zemin bir dini ayini yönettiği bir zemin değil. Orası Vatikan değil.
E
alelade bir toplantı
Orası
doğru, doğru
değil.
bir pazar ayini değil.
söylüyorsunuz ama yani doğru sö-
O zemine itiraz ediyor.
O konular değiştirilebiliyor değil mi?
doğru. Şimdi bakın doğru söylüyorsunuz ama
Masum Hocam siz mi dediniz?
Ya değiştirmese de lafı muhakkak
O konular değiş, o
yok yok.
Efendim,
oraya getir.
oturumların konusu, içeriği
Tabii ki, tabii ki.
e, e, ama konular belli bakın.
değiştirilebiliyor mu?
E, bir şeyi karıştırmayın.
Bakanım konu belli de
Tamam da
Ya tabii
olsa
abi sen papazsın,
Fulya Hanım, bu kutsal metin
isterse laf oraya
değiştirtemez
Liderlerin,
değil ki.
misin?
Der ki,
liderlerin
Anlamadım.
der ki ya Fulya Hanım şunu söyler, der
Bir dakika, o oturumda diyemez mi yahu?
demez,
Ben
ki bakın
demez, demez.
de nasıl diyemez?
tabii ki der ki siz yapay zekayı
Yani şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben, ben, ben,
Bir dakika, içerikleri kim karar veriyor?
konuşuyorsunuz kardeşim, bu hani İstanbul
ben bir şey söyleyeyim.
Oturumların içeriğine kim karar
İstanbul
Şu anda,
veriyor?
fethedilirken
şu anda,
Sekreter ya.
Hayır,
Ayasofya'daki
Organizatör, organizatör devlet
ülke... Tamam, hayır.
şimdi, şimdi,
hayır.
İtalya karar vermiyor mu?
şimdi, şimdi bir şey söyleyeyim. Şu anda moderatörümüz,
belirlemiş her şeyini önceden. Protokolü belirlemiş.
Tamam, hayır abi, İtalya karar vermiyor mu?
hayır hayır, şu anda moderatörümüz sensin değil mi?
Oturumlara. Tamam.
He.
Tabii.
Şu anda öğretmen atamaları yapılacak değil mi? Engelli iki bine yakın öğretmen var.
Ee?
Bu iki engelli iki bin öğretmen <laughs> hastalıklı, ihtiyaçları var, atanmaları konusunu. Ben şimdi şu anda bu kadar söyleyebilirim. Ama sen, seni zorlayıp bunu tartışacak konu haline getiremem ki. Ama adamların sorunları var. Yani bu engelli öğretmenlerin.
Şu an dünya
Hayır,
Bir örnek, bu da böyle.
üzerinde, şu an dünya
hayır, hayır Masum
Bu da böyle.
üzerinde Gazze'den daha önemli bir konu var mı?
Masum Bakanım, çok itiraz ederim ben size. Ben size itiraz
Efendim?
Dünya üzerinde Gazze'den daha önemli bir konu var mı?
ediyorum. Hayır. Hayır, ben itiraz ediyorum.
Yani Ukrayna, Rusya, yani savaşlar
Ukrayna.
Tabii.
Ama
konusunda.
Ya şöyle Fulya Hanım, Fulya Hanım,
konuşuluyor onlar sonradan. Papayla değil. Bakın siyaseten konuşuluyor.
Buyurun, buyurun Abdülkadir.
şöyle Fulya Hanım şimdi Papa çıksa deseydi, Fulya Hanım Papa çıksa deseydi, kardeşim siz bana yapay zeka ile ilgili konuşmak için bir süre verdiniz.
Fakat orada insanlar ölüyor. Biz şu anda toplantı yapıyoruz. Bugünkü yirmi dört saat içerisinde Gazze'de iki yüz kırk kişi katledildi.
Hı.
Ben orada insanlar öldürülürken burada yapay zekayı konuşamam deseydi tüm dünya alkışlardı kendisini.
Ya ne diyecek aynen Papa'ya kim ne diyecek abi?
Yani istediği zaman bu mesajı verebilirdi ve etkili olabilirdi.
Kendi ülkesinde zaten.
Kendisinden beklenen de oydu.
Tabii veya hadi öldün mü yani şey diye, yapay zeka diye hani böyle. Tamam abi yirmi dakika mı konuştun?
Hayır, gene konuş.
Gene konuş. on dakikasını yapay zekayla konuş.
Ama lafı oraya getir.
Geç o son on dakikasını Gazze'ye ayır. Ne bileyim Ukrayna'daki
Şimdi
Fulya, beni duyabiliyor
masum
bakın biz
musun?
insanların.
Papa'nın Papa'nın evet, evet doğru, Abdülkadir Bey de haklı, siz de haklısınız.
Yunus bir şey söylüyor.
Bizim beklediğimiz, hepimizin beklediği bu, bu çok doğal bir şey.
Evet Yunus geliyorum.
Ama bakın Papa zaten en son Gazze ile ilgili konuşmasını beş gün önce Vatikan'daki balkon konuşmasında yaptı.
Ha.
Orada işte çağrıda bulundu çocuklar için, yardım için vesaire.
Tamam, kim biliyor abi? Kim biliyor?
Şimdi şöyle, bakın şöyle. Bunların kendilerine göre bir anlayışları var. Herkesten, herkesten bizim Gazze için sahip olduğumuz hassasiyeti bekleyebilir miyiz? Onların politikaları, onların hesapları, onların kendilerine göre kurdukları düzen içerisindeki beklentiler, bunlar çok farklı. O oraya ne için davet edilmiş? Yapay zeka. E biz de beklerdik ki yapay zeka içerisinde bir cümlede Gazze'den bahsetsin ya
Ya Gür, Gürbüz
Evet,
da en
Bey,
evet.
azından. Ama, ama bunu bunu ya
Gürbüz Bey, tabii Gürbüz Bey, ya Gürbüz Bey benim itiraz ettiğim nokta o değil. Gürbüz Bey, yani ilk kez bir G yedi zirvesine Papa katılıyor ve Hristiyan dünyasının ruhani lideri olarak bu konuda mesaj vermesi hem çok etkili olur hem de kendisine saygınlık kazanır.
Evet.
Bakın bir şey aktarayım. Ee, Suriye ile ilgili oturum yapılıyordu Birleşmiş Milletler'de. O dönem Türkiye Dışişleri Bakanı olarak Ahmet Davutoğlu temsil ediyordu. Tam Türkiye'ye sıra geldiğinde oturumu yöneten başkan dedi ki efendim öğle yemeği saati aşçımız da çok prensipli ve sert bir aşçıdır. O nedenle ben şimdi ara vermezsem olmaz, aşçı bizi bekler. Davutoğlu orada çıktı dedi ki bakın Suriye'de göç var, şu anda benim ülkemin sınırlarına yüz bin kişi geldi. Siz hala aşçının prensiplerinden söz ediyorsunuz. Benim bunu anlatmam lazım dedi. Bunlar bir tavırdır. Yani onu anlattığı için her şey çözüldü demiyorum. Ama ben Papa'dan böyle bir misyon beklerdim doğrusu.
Peki Yunus Paksoy?
Ben izninle burada herkese katılıyorum. Çünkü şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
İki günde Perşembe ve Cuma günü altı tane oturum yapıldı. Bu da en son bütün liderlerin gelinmesi, gelmesine izin verilen oturumda altıncı oturum. Resmi ismi de şunun: Afrika, Akdeniz ve yapay zeka.
Konuları bunlar yapmışlar. Yani göç ve e, yapay zeka. Hatta bana ilk e, söz hakkı verdiğinde hatırlarsan hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir konuşması oldu. Dedim ki konu göç ama göçün sebebi de savaşlar. Özellikle Afrika ve Akdeniz'de. Yani Akdeniz bölgesinde. Burada savaşlardan sonra e, savaşlarla ilgili bir konuşma yapılamaz mıydı? Pek tabii yapılabilirdi. Ama burada ben hani G yedi ülkelerinin buradaki biraz hinni diyelim. Yani bütün önemli konuları Ukrayna, Rusya, Gazze, İsrail, Çin bunları ilk oturumlarda kendi aralarında konuştular.
Hmm.
Daha sonra çağırdıkları bu biraz önce saydığımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti dahil olan ülkeleri de en son oturuma çağırdılar. Yani çok suya sabuna dokunamayacağınız konular. Hani göç ve yapay zeka. Ama burada hani koskoca Papa çıkıp birkaç kelime edemez miydi Abdülkadir Bey'in dediği gibi? Edebilirdi. Odadan mı atacaklardı ya da bir daha çağırmayacaklar mıydı?
Tamam.
Ben de yani iki tarafa da ondan dolayı katılıyorum. Bir, hani G yedi ülkelerinin yaptığı bir program kesinlikle en sona koyuyorlar. Bu gelen e, davetleri Papa dahil ki en önemli konular zaten kendi aralarında görüşülsün. Ama bu engel değil Papa'nın orada üç kelime etmesine.
Tabii canım, lafı oraya bir şekilde getirirsin yani.
Bakın şimdi niye Papa'nın açıklama yapmasından umut ediyoruz biz?
Tabii. Bak Masum Türker öğretmenlere nasıl getirdiği gibi Papa da ustaca getirebilirdi oraya.
<laughs> İşte Abdülkadir Selvi bunu söylesin diye söyledim ben de.
Ya var ya.
<laughs>
<laughs>
Ama o Papa
Demek ki
Hı?
yani sonuçta ya. Papa aynı duyarlılığı
Abi
Ya
göstermez
papasın yani,
şimdi
mi ya?
anladın mı? Ne olabilir ya, sen papasın ya.
ya bir de Fulya,
Abi getireceksin konuyu yani bir şekilde. Sana kim ne diyecek orada ya?
Meloni, Meloni'ye sorma şansımız yok da e, acaba buraya getirme e, sebebi samimiyetinden mi yoksa Meloni de bizim gibi böyle mi düşündü de buraya davet etti?
ya Meloni dönem başkanı, bakın.
Şimdi hayır, dönem başkanı ama davet eden o.
Hayır etmiyor. Programın sekreteryasının G yedilerin planlanmış G yedi gayet tabii ki yani bunu kusura bakmayın, bunu kim söylüyorsa yani biraz ciddi söylesin.
E, tamam işte o sekreter ya da ülkelerden biri de İtalya.
Yani devlet adına bile bunu birileri empoze ediyorsa ayıp ediyor. Yani bu ülkede diplomasinin nasıl çalıştığını, uluslararası kurumların nasıl çalıştığını bilen onlarca tonlarca insanlar var. Meloni evin sahibi, dönem başkanı olduğu için onun imzasıyla olur davet. Bu tıpkı Türkiye'nin ilk Avrupa Birliği'ne çağrıldığı zaman <clears throat> Helsinki'de dönem başkanı Finlandiya olduğu için Finlandiya'nın imza kullanması gibi.
Gökhan, ben bunu nasıl bileceğim?
Yani o, yok gitmedik ben.
Siz gitmiş miydiniz o akşam?
O zaman o, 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 o zaman Ecevit'in duruşunu destekleyenlerdendik.
<laughs> Ay sen de var ya, sen de kıvırma ustası.
Bakanım zaten az önce Fulya sorduğunda dedim ya sekreterya bu işi düzenler diye. Ama o sekreterya herhalde o ülke
Şimdi
Arkadaşlar bu onların ayıbıdır diyorum ve Meloni
ülkelerden
şimdi şimdi tabii tabii şimdi bir de şöyle bir durum var.
konusuyla devam ediyorum.
Bakın biraz evvel Büşra Büşra Hanım Büşra Hanım çok güzel bir şey söyledi.
Bak konuyu nasıl değiştiriyorsun, değiştirebiliyorsun yani.
Dedi ki oraya hani konuşmaları izleyen kimseyi almıyorlar dedi. Şimdi şu anda da bizden kimse Türkiye'den Bu konuşmaları izleyip acaba açarken insanlık adına Ukrayna Savaşı'ndan, Gazze'den nasıl bahsedip etmediğini bilmiyoruz. Genellikle tabii bu tür toplantılarda teknik olan şeyler öne çıkar. Mesela biraz evvel ben e, Abdülkadir Selvi'yi hem seviyorum hem çok iyi tanıyorum. Bir laf söylerken nasıl olacak? Mesela şu anda çok huzur içindeyim. Engelli öğretmenler sorununu Abdülkadir Selvi'ye delege etmiş oldum. Öğrenmiş oldum. Şimdi bu da böyle. Bu konuda Papa'yı ben savunmuyorum. Ama Papa orada bunu söylemez çünkü daha evvel bu konuşulmuş esas ana G yedi toplantısında ve Meloni'nin kapanış açıklamasında var. Nitekim Yunus Bey söylüyor ya, e, bu kapanış bildirisi on beş sayfalık. Bu on beş sayfalık bildiri bu birinci gün, ikinci günde yapılmadı. Birinci günde hazırlandı.
Peki.